Merhaba, ben Doktor Dürdane Vidadikızı. Bugün sizlere diz bölgesindeki sarkıklık, kırışıklık ve elastikiyet kaybı hakkında küçük bilgiler vereceğim. Bence kadınların korkulu rüyalarından birisi de budur. Peki bu neden oluşur? Önce oluşma sebeplerini, sonra ise bunu nasıl giderebiliriz onu söyleyeceğim sizlere. Oluşma sebeplerinden birisi yaşa bağlı, ikincisi kilo kaybı, üçüncüsü yer çekimi. Ama en önemlisi bazen bu saydığım faktörlerin hiçbirisi olmadan bile bu sorunu yaşayabiliyoruz. Peki bu nasıl giderilebilir? Dolgu yöntemiyle giderilebilir, örümcek ağıyla giderilebilir, plazmapenle giderilebilir. Yani bu saydıklarım ve ekleyebiliriz onlara da. Tabii bu benim yöntemlerim. Bunu ancak bizim kliniğe geldiğinizde göreceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.